Unreal Engine beşteki Set Actor Location komutu, bir aktörün konumunu belirtilen bir vektöre taşımak için kullanılır. Bu komut, aktörlerin konumunu programatik olarak değiştirmek için sıklıkla kullanılır. Bu komut özellikle oyunlarda bir aktörün konumunu güncellemek gerektiğinde kullanılır. Örneğin, bir oyuncunun karakteri hareket ettirildiğinde, karakterin pozisyonunu bu komutu kullanarak güncelleyebilirsiniz. Ayrıca, bu komut, nesnelerin konumunu doğrudan blueprint veya kod üzerinden ayarlamak için de kullanılabilir. Bu komutu aynı zamanda, aktörlerin fiziği ve çarpışma algılama sistemi gibi diğer özelliklerini de etkiler. Aktörün konumu değiştirildiğinde, çevresindeki diğer nesnelerle olan etkileşimi de değişir. Bu nedenle, bu komutu dikkatli bir şekilde kullanılması önemlidir. Özetle, Set Actor Location komutu, Unreal Engine beşte bir aktörün konumunu belirtilen bir vektöre taşımak için kullanılan bir komuttur ve özellikle oyunlarda karakter hareketi ve nesne yerleştirme işlemleri için sıklıkla kullanılır.